Evet, 7 yıl savaşlarıyla başlayacağız. 7 yıl savaşları sonra Amerika Birleşik Devletleri diye bir devletin kurulmasına gireceğiz. Amerika'yı bağımsız yapacağız. Arkasından da biraz Fransız ihtilalinin nedenlerine girip bugünlük olayımızı bitireceğiz. Haftada 2 tane video yüklemeyi planlıyorum başarabilirsem. İnşallah hepimiz için verimli olur. Evet, 7 yıl savaşları Amerika'nın bağımsızlığını kazanması. 7 yıl savaşlarına baktığımızda 7 yıl savaşları İngiltere ile Fransa arasında meydana gelmiştir. İngiltere ve Fransa'nın arasında yaptığı savaşlar 7 yıl sürdüğü için 1756-1763 yıllar arasında 7 yıl sürdüğü için savaşlar 7 yıl savaşları olarak adlandırılmıştır. Savaşın temel sebebi sömürgeciliktir. Sömürge yarışına girmişlerdir sanayi inkılabı ile birlikte. İşte bu sömürge yarışından sonra da bu savaşlar meydana gelmiştir. Bu savaşlar nerede yapıldı dersek, bu savaşlar Asya ve Amerika'da İngiliz ve Fransızlara ait sömürge topraklarında meydana gelmiştir. Ve bu 7 yıl savaşları sonunda galip gelen ülkemiz İngiltere olmuştur. Mağlubumuz o zaman Fransa'dır. Fransa mağlup olmuştur. Evet, bu 7 yıl savaşlarını bitiren anlaşmamıza baktığımızda Paris Anlaşması karşımıza çıkıyor. Şimdi burada sıkıntı var. Biz 1856'daki Paris Anlaşması'yla bu Paris Anlaşması'nı karıştırmıyoruz. Bu Paris Anlaşması 7 yıl savaşlarını bitiren Paris Anlaşması. Evet, bu anlaşmayla ne oldu? Fransa, Amerika ve Asya kıtasındaki sömürgelerin hepsini İngiltere'ye kaptırdı. İşte bundan sonraki süreçte ise Amerika kıtasındaki İngiliz sömürgelerinin isyan ettiğini görüyoruz. Bu isyanların nedenlerine baktığımızda ise 7 yıl süren büyük bir savaştan bahsediyoruz. İki ülke, bu iki ülkede Avrupa kıtasında başı çeken ülkeler, yani güçleri birbirine denk. Her ne kadar galip olan İngiltere'de olsa bu savaş sonunda İngiltere'nin de ekonomisi bozulmuştur. İşte bu savaş sonunda İngiltere bozulan ekonomisini sömürgelerine yüklediği vergilerle toparlamaya çalışmıştır. Bu sebepten de Amerika kıtasındaki İngiliz sömürgeleri iki tane kongre düzenlemişlerdir. Her ikisi de Philadelphia Kongreleri olarak adlandırılır. Bir tanesi 1774 yılında meydana gelen 1. Philadelphia Kongresi. Aslında ikisi de 1774 yılındadır. Ayları farklıdır. Kısa süre aralıklarla meydana gelmişlerdir. 1. Philadelphia Kongresi'nde İngiltere'den koloniler kendi onayları olmadan vergi alınmamasını ve ticaretlerini engelleyici kanunlar koyulmamasını talep etmişlerdir. Ama İngiltere bu talepleri kabul etmemiştir. Bu talepler kabul edilmeyince 2. Philadelphia Kongresi toplanmıştır. Bu kongrede ise direkt İngiltere'ye savaş ilan edilmiş.
Ordu komutanlığına George Washington getirilmiştir ki ilk Amerikan başkanıdır ve insan hakları bildirisi ilan edilmiş. Amerika ile İngiliz sömürgeleri arası, İngiltere arasında Amerikan sömürgeleri ile İngiltere arasındaki savaşlar başlamış. Bu savaşlar 8 yıl sürmüştür. İşte bu savaşlarda Fransa 7 yıl savaşlarının intikamını almak adına İngiltere kolonilerini desteklemiştir. Bu savaşlarda 1783 Versay Anlaşması ile sona ermiştir. Baktığımızda ne olmuştur Versay Anlaşması'yla? Amerikan kolonileri bağımsız olmuşlardır. İngiltere'den ayrılmışlardır. Anayasa hazırlamışlardır. Hazırladıkları anayasayla koloniler federal bir cumhuriyet yönetimine geçmiştir. Bunun önemi nedir dersek, önemi modern anlamda ilk cumhuriyet Amerika Birleşik Devletleri'nde kurulmuştur. Avrupa kıtasından Amerika kıtasına yoğun göç yaşanmıştır. Bu yoğun göçler sonucunda da Avrupa'da işsizlik azalmıştır. Evet, bugünkü ikinci konumuzda Fransız İhtilali'nin nedenleri. Fransız İhtilali'nin nedenlerine baktığımızda siyasi nedenleri, sosyal nedenleri, ekonomik nedenleri, fikri nedenleri ve dış etkenler olmak üzere 5 ana başlık karşımıza çıkıyor. Siyasi nedenlere baktığımızda mutlakiyetle yönetiliyor Fransa. Yani neyle yönetiliyor? Bir kral var, krallıkla yönetiliyor. Mutlakiyetle yönetilen Fransa'da baskıcı ve keyfi uygulamaların olması, bu baskıcı ve keyfi uygulamalara karşı gelenlere ise ağır cezaların verilmesi, bu ağır cezaların da halkı kin ve nefrete sürüklemesi. Bunu bir daha açıklayacak olursak, Fransa'da ne var? Baskıcı mutlakiyet var. Bu baskıcı mutlakiyete karşı çıkarsan, karşı çıkanlara ne var? Ağır ceza var. Ağır cezalar ne yapıyor? Halkı devlete kin beslemesine, halkın devlete kin beslemesine sebep oluyor. İşte bu siyasi sebeplerim. Şimdi geldik bunun sosyal sebeplerine. Fransa'da halk soylular, ruhbanlar, burjuvalar, köylüler olarak ayrılmış. En büyük payı, pastanın en büyük payını alanlar soylular ve ruhbanlar. Şöyle bir pasta düşünecek olursak, bunu bir pasta olarak düşünecek olursak, burjuvalara şu kadarcık bir pay, köylülere bu kadarcık bir pay düşüyor. Bu geri kalan pay ruhban sınıfının ve soyluların payı. Böyle olunca bu İngiltere, Fransız halkında sıkıntıya sebep olmuştur. Bu farklılıklar giderek artıyor. Toplumda çok azınlık olmalarına rağmen sayıları az olmasına rağmen ruhban sınıfı ve soyluların hakları çok fazla.
Bunun dışında üretenler burjuva sınıfı ve köylüler. Bunlar üretiyorlar ama devlete vergi veriyorlar, asker veriyorlar ama hiçbir hakları yok. Yani devletin yükünü omzunda taşıyan burjuvalar ve köylülerin hiçbir hakkının olmaması sosyal nedenlerimiz. Ekonomik nedenlere geldik. Halkın büyük çoğunluğu sefalet içinde. En başta köylüler ve daha sonra burjuva sınıfı, ticaretle uğraşanlar sınıfı olmak üzere halkın büyük bir kısmı sefalet içinde. 7 yıl savaşları yenildi Fransa İngiltere'ye. Arkasından İngiltere'den intikam almak için Amerikan Bağımsızlık Savaşı'nı destekledi. Ama ne oldu? Bunlar hazineye bir yük getirdi. Bunun dışında kralın keyfi harcamaları, sarayın masraflarının artması var. Ne oluyor? Yoksul halka bir yığın vergi yükleniyor. Bunlar da ekonomik nedenler. Fikri nedenlere baktığımızda ise Avrupa'da yaşanan aydınlanma çağı. Aydınlanma çağının etkisiyle Jean-Jacques Rousseau, Montesquieu, Voltaire gibi aydınların mevcut sistemi eleştiren yazıları Fransız halkını etkilemiştir. Bu fikri nedendir. Dış etkenlere baktığımızda İngiltere 1688'de meşruti yönetime geçmiştir. Neydi meşruti yönetim? Meşruti yönetimde hem ne var? Kral var hem de halkın seçtiği meclis var. Şimdi hem kral hem de halkın seçtiği meclisin olması, yani İngiliz halkının yönetimde söz sahibi olması. Fransızlar buna özenmiş. Bu bir. İki, Amerika kıtasında insan hakları bildirisi yayınlanmış. Cumhuriyet yönetimi kurulmuş. Fransız halkı bunlara da özenmiş. Yani Fransız halkının bunlara, şu dış etkende yazanlara özenmesi sonucunda Fransız ihtilali meydana gelmiş. Yukarıda saydığımız siyasi, ekonomik, sosyal, fikri nedenler doğrultusunda ayaklanan halk önce Bastille hapishanesini basmış, siyasi tutukluları serbest bırakmış. Siyasi tutuklu dediğimiz tutuklular mutlakiyetle yönetilen Fransa'da baskıcı rejime karşı gelenler. Sonra sarayı basmışlar, kralı tahttan indirmişler ve Fransa'da meşrutiyet dönemi başlamış. Teşekkür ederiz. Bir dahaki derste görüşmek üzere.